Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol baharatlı mercimek çorbası yapacağız. Ben normalde mercimek çorbasının bildiğimiz klasik halini çok severim. Bu çorbayı da Hint yemeklerinden biraz esinlenerek yapmaya başladım ve bu halini artık daha çok seviyorum. Bol baharat kullanıyoruz. Baharatların hepsi mercimeğin lezzetine çok yakışan baharatlar. Siz de benim gibi baharatı seviyorsanız, değişik lezzetleri seviyorsanız bu tarife bayılacağınıza eminim. Çok kolay bir çorba. Sizi yaparken hiç yormayacak. Kısa sürede de tamamlayacağız. Hemen ilk önce malzemelerle başlıyoruz. Bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Bir tane soğanım var. İsterseniz kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Bir ufak havucum var. Eğer havuçlarınız büyükse yarısı kafi gelecektir. Bir su bardağı tavuk suyum var. 5 su bardağı da suyum var. Tavuk suyunun hepsini tavuk suyu olarak kullanmıyorum. Çünkü tavuk suyunun tadını istiyorum ama çok da baskın olmasını istemiyorum. Ondan dolayı hafif bir tavuk suyu hazırladım. Ve de tabii ki baharatlarımız var. Zerdeçalım var, tarçınım var, tatlı kırmızı biberim var, kırmızı biberim var, toz kişnişim var, kimyonum var, 2 tane karanfilim var. Karanfili çorbamız piştikten sonra blenderdan geçirmeden önce tenceremizden alacağız ve de kakulem var. Kakule aslında bir Hint baharatı. Hindistan'da çok sık kullanılan bir baharat. Gerçekten muhteşem bir lezzeti ve muhteşem bir kokusu var. Şöyle kabuklarıyla birlikte satılıyor. Onun kabuklarından çıkarıp içindekini de bir havanda dövünce toz kakule elde etmiş oluyoruz. Büyük süpermarketlerde, aktarlarda bulabilirsiniz. Bazı aktarlarda toz olarak da satılıyor. Eğer öyle bulursanız direkt toz olarak alabilirsiniz. Kabuklarını da atmıyoruz. Nescafe kavanozunuzun içine atın kabuklarını. Muhteşem bir aroma katacaktır kahvenize. Ben gerçekten çok seviyorum. Biraz tuz, biraz da karabiber kullanacağım. Onları da söylemiş olayım. Şimdi ilk iş olarak kırmızı mercimeğimizi bol suda güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra soğanları kavurarak çorbamızı yapmaya başlayacağız. Tenceremin altını açtım, yağ koydum. Yağım da ısındı. Şimdi soğanlarımı kavurarak işleme başlıyorum. Şöyle biraz renk alana kadar kavuruyorum. Ondan sonra havuçlarımı atacağım. Şimdi havuçlarımızı da ekliyoruz. Havuçlarla soğanları ben gelişi güzel doğradım. Çünkü nasıl da blenderdan geçireceğimiz için çok fark etmiyor aslında. Biraz havuçlarım da renk alsın. Ondan sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Ocağımın altını kıstım. Şimdi baharatlarımın hepsini ekliyorum. Biraz baharatları kavuracağım. İyice kokularının çıkmasına izin verecek bu kavurma işlemi. Bütün hepsini ekliyoruz.
Şimdi biraz baharatlarımla birlikte karıştıracağım. Şu anda mutfağım o kadar güzel koktu ki size anlatamam. Ondan sonra mercimekleri ekleyeceğiz, suyumuzu ekleyeceğiz ve çorbamızı pişmeye bırakacağız. Baharatlarımı da yaklaşık 30 saniye kadar kavurdum. Şimdi mercimeğimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra suyumu ekleyeceğim. Şöyle her şey birbirine iyice karıştığına emin olmak için. Şimdi suyumu ekliyorum. Suyum sıcak. Siz de sıcak su kullanırsınız. Biraz tuz, biraz da karabiber ekliyorum. Tuz bütün baharatların lezzetlerinin iyice ortaya çıkmasını sağlayacak. Şöyle bir çay kaşığı karabiber, ondan biraz daha az tuz. Çok fazla tuzlu olmasını istemiyorum. Şimdi altını açıyorum. Her şeyi güzelce bir kaynatacağım. Ondan sonra altını kısacağım ve yaklaşık 25 dakika pişireceğim. Bol baharatlı mercimek çorbam tam yarım saat pişti. Ben onu ocaktan aldım. Karanfilleri çıkardım. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Çorbamı güzelce blenderdan geçirdim. Hiçbir şey kalmadı içinde. Her şey güzelce blenderdan geçti. Şimdi ben onu bir servis tabağına alacağım. Ve bol baharatlı mercimek çorbamız hazır. Ben onu bir servis tabağına aldım. Üzerine de biraz taze kişniş doğradım ki biraz daha süslü gözüksün diye. Siz bu çorbayı yaparken baharatlarla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bazı baharatları çıkarıp bazı baharatları ekleyebilirsiniz ve kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kullandığınız mercimeğe göre de suyunuzu da ayarlamak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü bazı mercimekler daha fazla su ister, bazıları daha az su ister. Yine kontrol ederek eğer çok sıvı gelmişse biraz daha kaynatarak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben izninizle biraz tatmak istiyorum. Mutfağım bu arada muhteşem kokuyor. Bütün baharatların lezzeti şu an mutfağımı doldurdu. Hatta bütün evi doldurdu diyebilirim. Muhteşem bir çorba. Bütün baharatların lezzeti hepsi tek tek ağzıma geliyor. Tarçın, kakule, zerdeçal, karanfil hepsinin yoğun lezzeti, o koyduğumuz acının lezzeti biraz genzimde hissediliyor. Gerçekten benim favori mercimek çorbam bu. Umarım siz de bu tarifi denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.